Emir. Emir, top mu oynuyorsun sen? Oy, ne güzel top oynuyor ya. Çok güzel top oynuyor Emir. Hani ablalar nerede Emir? Emir, ablalar nerede?
İşte.
İşe mi gitti?
İşte.
Anneanneye gittiler. Emir yalnız kalmış bu arada. Canı sıkılıyor. O da can sıkıntısından top oynuyor. Değil mi Emir?
Nene.
Canın mı sıkılıyor? Gerçi hiç canı sıkılmışa benzemiyor gibi. Evet. Emir'in yalnız hali. Şu an tek çocuk rolünde. Bitirim kardeşlerin bitirimi bu. Bitirim. Oh. Hop.
Anne.
Ne oldu? Ben de oynamak istiyorum ama. Oynamayayım mı?
Anne.
Oynayayım. Hop. <laughs> At bakalım. Ah, yetişmedim. Al sana. Hadi at bakalım topu. At. At, Emir'i eğlendireceğiz bugün. Bugün Emir'le oynamak bana düştü. Al sana.
Bırak.
At.
Hadi.
At, tekme at ona benim gibi. Emir. Emir, atayım mı?
Hadi.
Oo, sen böyle döndürebilir misin? 1, 2, 3.
Burada.
Burada. Hadi topu at. At bakalım. Dur oturalım şöyle.
Burada.
Aa.
Burada.
Evet, top şurada. Hop.
Burada.
Yakala. Gel. At. At. <laughs> Hoppa. Saklanıyor toptan.
Burada.
Senin ayakların üşür mü acaba? Bakayım bir ayaklarına. Gel havhavlarını giydirelim sana. Hadi sonra üşürsün, bugün dışarıda yağmur var. Dışarıda yağmur var, gel oğlum. Ayakların üşür. Gelir misin? İyi, bu havhavları ben giyeceğim. Ben giyeceğim bu köpüşleri, çok tatlı pati patiler. Hadi gel. Aferin sana. Geç şu kanepeye otur, giydireceğim sana. Hadi. Sen çok uslu bir çocuk olacaksın. Aferin sana. Hazır mısın? Hazır mısın? Giydireyim mi sana? Ama hani ikna olmuştun. Kaçma bak, ben de giydim bak. Emir. Bak ben de giydim. Sen de giy. Hadi. Tamam mı? Aferin sana. Bak bu defa caymak yok. Uzat ayağını. Top nerede?
Burada.
Nerede?
Burada.
Top nerede?
Burada.
Hih, buradaymış. Evet. Hadi bakalım oynuyoruz. 1, 2, 3. At bakalım.
Oy, korktum. Emir'i bulamıyorum yalnız ya. Emir nerede? Buradaymış. Emir yine kayboldu. Aa, buradaymış. Emir. Emir neredesin ya? <gasps> Buradaymış. Ben şunu yerim, yanaklarını sıkarım. Gel buraya, gel gel. Emir kayboldu. Acaba Emir nerede? Aa, buradaymış. <laughs> Emir bak 1, 2, 3, 4, 5'e kadar sayıyorum. Tamam mı? Emir'le saklambaç oynadık birdenbire. 1, 2, 3, 4, 5. Sağım solum. Aa, buradaymış. <laughs> Ne oldu? Ha? Ha, sen mi sayacaksın? Hadi sen gözünü kapat şurada, ben saklanacağım. Say tamam mı? Ben senin yerine sayarım. 1, 2, 3, 4, 5. Ben saklanıyorum. Acaba ben neredeyim? Ben burada mıyım? Hii, buradayım. Gördü beni, gördü beni, gördü. <laughs> Hadi top oynayalım. Hadi. Hadi. Hazır mısın? Geliyor. Saklambaç mı oynayalım? Evet, saklambaçı sevdi. Tamam, ben senin yerine sayarım hadi. 1, 2, 3, 4, 5. Sağım solum sobe. Saklanma ebe. Acaba anne nerede? Hii, ben neredeyim?
Burada.
Melda nerede?
Burada.
Hii, ben buradaymışım ya. Buradayım ben. Topta mı gözünü kapatacak? Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Sağım solum sobe. Saklanmayın ebe. Alayım mı? Tamam, yavaş yavaş. Hop, tamam aldım. Evet, ben saklanıyorum. Hadi bu defa sen say ama. Tamam, 1, 2, 3, 4 say bakalım önce. Topu mu alacaksın? Ne yapacaksın? Tamam tamam, sen topu al şuradan. Al bakalım. Ama sen say, ben yoruldum, tamam mı? Hadi say. 1, 2, 3, 4, 5. 1 de. Heh, 1 de. Tamam. Tamam, sen say, ben ona bakarım. Emir, Emir. Telefonu mu istiyorsun? Telefonu. Ha, sen beni çekeceksin. Tamam, o zaman şöyle bir şey yapalım. Bana bak. Bir tane şarkı söyle öyle. Bir ninni söyle.
Nene.
Evet. Devamı yok mu? Gel burada söyle, gel utanma. Gel burada otur da söyle. Hadi. Hadi ninni söyle bakayım. Evet. Söyle. Ninni. Ninni söyle hadi. Hadi.
Aferin sana. Ne?
Bu.
Telefonu mu istiyorsun?
Hı hı.
Vereyim mi sana?
Bir.
Ama o zaman şöyle yapalım. Sen çekemezsin ki. Hı? Küstü gitti. Emir. Emir yine kayboldu. Emir nereye gitti acaba? Emir geliyorum. Emir buraya mı saklandı? Emir nerede? Yine oradan geldi. <laughs> Sen nasıl korkuttun beni ya? Topu da buradaymış. Yine Emir kayboldu. Buradaymış. <laughs> Alkışla bakayım kendini. Aferin sana. Aferin. Emir. Ay yoruldum ben. Emir nerede? Aa, Emir geldi. <laughs> Bu arada Emir tıraş oldu. Saçlarını kestirdi. Nasıl olmuş? Güzel olmuş değil mi? Yakışıklı olmuş Emir. Emir yakışıklı mısın? Bir bakalım gel. Emir. Aa! <laughs> Ben de Emir nereye kayboldu diyordum. Emir saçlarını bir göster bakayım arkadaşlarına. Tıraş oldun değil mi? Of ne güzel olmuş ya. Bir de şöyle ilk önce yukarı kalkmıştı. Çok güzeldi.
Anne de.
Ne?
De.
Telefonu mu vereyim sana? Hadi çek bakalım. Çekebilecek misin? Evet. Al veriyorum sana. Hadi çek bakalım. Çek. Evet. Emir çekiyor. Emir nereye çekiyorsun? Emir yine kayboldu.
Burada.
Neredeymiş?
Burada.
Hani?
Burada.
Aa, buradaymış yine.
Anne de.